Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. on beş bin özel aboneye güzel bir video çekmek istedim. Sizlerin de destekleriyle bugün on beş bin aboneye ulaştık. Destekleriniz, inandığınız ve yardımlarınız ve tüm güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bize inandığınız için biz de elimizden gelen en doğru ve en düzenli bilgileri sizlerle paylaştık ve bugün yirmi binin üzerinde farklı platformlarımızda öğrencilerimiz oldu ve çok daha başarılı bir şekilde büyüyoruz. Ailemiz her geçen gün büyüyor. Yardımlaşma kurumlarımız, sosyal medyalarımız. Çok teşekkür ederim ve buna özel gerçekten bir video çekmek istedim. Çünkü beni çok iyi tanıyanlar varsa aranızda arkadaşlar, sizlere yazılımlar hakkında nasıl kolay bir şekilde ürün listeleyebileceğinizi ve satan ürünleri bulabileceğinizi ve bu şekilde de nasıl hızlı bir şekilde ticaretinizi büyütebileceğinizi göstereceğim bu video içerisinde. Sizlere bir yazılım göstereceğim. on günlük deneme süremi var. Ondan sonra da arzu ettiğiniz takdirde kendiniz kullanırsınız. Bununla beraber de bazı ayarları göstereceğim eBay'deki. Bunu bence daha önce hiç kimse size söylemedi. Bu yüzden de çokça başınız yandı. Bunun sorunu ne? Müşterilerinize vermiş olduğunuz sade adreslerinizde müşteriler ürünlerinizi iptal ettiğinde gönderiyor. Sizlerin ürünleri orada kalıyor ve kaldığı için de paranız yanıyor arkadaşlar. Bu çok büyük ve önemli bir şey. Bu video içerisinde bunu da göstereceğim. Ve son olarak arkadaşlar, kullanmış olduğunuz yazılımlar sisteme entegre edildiği için bu yazılımları eBay görebiliyor ve hesaplarınıza flag verebiliyor. Bunları da nasıl iptal edebileceğinizi gösterdikten sonra bu video içerisinde sizlerle beraber ürünlerimizi listeleyip bu platformlarda nasıl daha başarılı, diğer satıcılardan daha farklı bir şekilde ürün bulabiliriz bunu göstereceğim ve başarıyla güzel on beş bin aboneye özel bir video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak çok teşekkür ederim. Her şeyi öncelikle dedikten sonra hadi gelin lafı daha fazla uzatmadan satan ürünü nasıl bulacağımızı bakalım. Şimdi yazılımımız bu arkadaşlar. Bunun linkini aşağıda ben sizlere paylaşırım. O yüzden bu video içerisinde gördüğünüz sayfalara çok fazla takılmayın. Ben sizlerle paylaşacağım için oradan tıklayarak gidebilirsiniz. Şimdi burada ilk önce şunu anlatmam gerekiyor. eBay, eBay non-I P. Nedir bu eBay ve eBay non-I P? Aslında arkadaşlar I P demek normalde sistemi link etmek demek. Peki link ne demek? Sistemi birbirine bağlayarak onlara bazı yetkiler vermek demek. Yani bazı bilgilerinize ulaşabilmesini, bazı bilgileri kontrol etmesi demek. Çünkü bu platformlar eBay bunlara izin veriyor. eBay'in I P e, developer politikalarını okuduğunuzda yanlış hatırlamıyorsam yirmi üçüncü maddelerden bir tanesinde arkadaşlar eBay bunu izin veriyor. Ama sonunda da altında da however, her nasılsa ürünlerinizi listelediğiniz yazılımların bazı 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 bilgilerini kullanırken şunlara dikkat etmeniz gerekiyor diye ayrılıklı bir şekilde sizlere bilgi veriyor. Onu sizler arzu ettiğiniz takdirde okursunuz arkadaşlar. Eğer eğitimdeyseniz zaten bütün o yazı dokümanlarını açıkladığım bir video var. Lütfen onu izleyin. Şimdi E, buradaki senaryoda yeni başlıyorsanız kesinlikle ben size non-I P olarak gidin. Çünkü hesabınızı bağlatmadan farklı extensionlar üzerinden e, File Exchange'den C S V dosyasıyla bunlar sisteminize yüklüyor. O yüzden bu dosyanın nereden yüklendiği görülmediği için de arkadaşlar eBay sizi bu şekilde kontrol, yani takip edemiyor. Ürünün çıkış yerini göremediği için listelenmenin dosya olarak yüklüyor sisteminize. Bunu siz de otomatik olarak eBay File Exchange bölümüne gelerek C S V aradıkları formatta yüklerseniz bu şekilde de Excel dosyasıyla yükleyebilirsiniz. Zaten çok eskiden böyle oluyordu. Fakat şimdi yazılımlar geldi, çok daha kolay. Burada Amazon'da satış yapıyorsunuz benim gibi de. Aynı şekilde Shopify'da da satış yapıyorsunuz benim gibi. Ve Wikimart'ta ben satmıyorum arkadaşlar. Bu üç tane platformda satış yapıyorsanız ne kadar para kazandığınızın bir önemi yok. Burada önemli olan her şeyi bir platformdan yönetebilmek arkadaşlar. Ve aynı şekilde bu platformda daha hızlı satış yapabilmenizi sağlamak. Eğer bu yazılım bunları yapıyorsa ben bu yazılımları seviyorum. Yani bir tane yazılımı ayrı, bir tane yazılımı ayrı, bir tane yazılımı ayrı sürekli para vermektense hepsini bir yerde kontrol etmek sizin işinize çok yarayacak. Çünkü bu yazılım gerçekten sizlere her şeyi sunuyor. Şimdi ilk önce geliyorum ben buradan eBay, e, Almanya marketindeyseniz Almanya, Amerika, Kanada artık hangisi? Buradaki senaryoda ben İngiltere'de gidiyorum. Ve burada arkadaşlar bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Burada bilgilerinizi girdikten sonra sisteme kayıt olmanız gerekiyor ve PayPal adresinize girerek submit dedikten sonra sisteme link edersiniz. Şimdi buradaki senaryoda arkadaşlar ben zaten bunu daha önce de sizin için yaptım ve burada hesabımda arkadaşlar dashboard'u görüyorsunuz. Dashboard'da sistemde arkadaşlar yapmış olduğunuz satışlar, günlük satışlar ve diğer şeyler gözüküyor. Bu deneme hesabımızda arkadaşlar sizlerin yapması gereken şey bu kadar basit. Eğer hazırsanız gerçekten ne kadar kolay ve basit olduğunu göstereceğim. Finder bölümüne geliyorsunuz. Buradan marketinizi seçiyorsunuz. Şu an Amerika ve diğer marketlerde çalışıyor ama Amazon ağırlıklı çalışıyor. Amazon U K diyorum buradaki senaryoda arkadaşlar. Amazon U K'yi seçtikten sonra kategorime geliyorum. Benim en çok sevdiğim kategorilerden bir tanesi ve benim ka-, dükkanımda çalışan, örnek veriyorum, kategorilerden bir tanesi. Diyelim ki buradaki senaryoda pet kategorisi olsun. Pet Supplier'ı seçiyorum ve burada diyorum ki örnek veriyorum, e, şu kadardan fazla satılsın, şu kadardan fazla satılsın. Fiyatı da örnek veriyorum. Diyelim ki en az on pound arasıyla, e, üstüne şu fiyat aralarında olsun ve bu tarz ürünleri bulsun bana. Burada hemen bunları sıralıyor arkadaşlar. Bunların kaç tane sat? Bakın bir tane ürün buldu. Hemen seksen tane satmış arkadaşlar. Satan arkadaş da bu. Arzu edersem bunun dükkanına gidip de detaylı şekilde de bakabilirim. Bu satıcının ve bu satıcının dükkanını full taratıp onun bütün dükkandaki ürünlerini kendi dükkanıma da yükleyebilirim arzu ettiğim takdirde. Ama buradaki senaryo çok ince ayrıntılara girip kafanızı bulandırmayacağım. Burada çok basit ve net bir şekilde yeni başlayan, sıfır bilgisi olan, yazılım kullanmayı bilmeyen arkadaşlar için anlattığım için çok rahat bir şekilde sizlerin de yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok daha detaylı bilgiler için de bizlere her zaman dijital market mentoring nokta com Sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Eğer bu işi gerçekten ciddiye alıp ciddi bir şekilde hayatınız boyunca yapacaksınız. Eğer sadece deneme amaçlı yapıyorsanız bu şekildeki videolarda çok rahat ve basit bir şekilde gösterdiğim şekilde sizler de ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Buradaki senaryoda gördüm, ürünler listelendi ve şimdi ben ne yapıyorum? İstersen buradakilerin hepsini seçebilirim. Add to batch diyebilirim ki buradaki senaryoda öyle yapıyorum. Ya da arzu ederseniz sadece bu ürünse şu ürünü yapıp add to batch deyip batch'a yüklüyorum. Zaten bu ürünün sistemde olduğunu söylüyor. Burada çok basit bir şekilde satan ürünleri, kategorileri bulduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yapmamız gereken tek şey Create Listing bölümüne geliyoruz. Ve burada bizim normalde batch'ımız vardı. Bu batch'te olan ürünleri listeleyeceğiz. İkinci senaryoda ben bunları batch'a attım ama size farklı bir şey daha göstereceğim. Varsayalım bunlarla uğraşmak istemiyorsunuz. Amazon üzerinden ürün buldunuz. Çünkü iki tane versiyon var. Bir extension şeklinde, bir de normal programın içerisinde ürün listeleyebilirsiniz. Diyelim ki şu ürünü listeleyeceksiniz arkadaşlar ya da toplu bir şekilde bütün ürünleri yükleyeceksiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Diyelim ki varsayalım senaryoda bu. Şurada extension var. Bunların extension'ı siz göremiyorsunuz. Buraya tıklayın arkadaşlar. Burada extension'ın bu füze işaretine basıyorsunuz. Bu bütün ASIN'leri alıyor. Kopyala işaretine basıyorsunuz. Bütün hepsini kopyalıyor. Sonra ne yapıyoruz? Programa geliyoruz. Create Listing bölümünden List Require Batches bölümüne geliyoruz. Daha demin gönderdiğim e, ilk baştaki e, ürün listelemelerini yükledi. Ama ben eğer bu şu an extension'dan aldığımı yükleyeceksem arkadaşlar, burada Edit Lister Template'ten buradan ülkenizi e, hangi markette yapacaksınız? Burada görüyorsunuz AliExpress, Best Buy, Costco. Ben Costco'ya bayılıyorum bu arada. Tabii ki Sam's Club var arkadaşlar, Walmart var, Amazon var. E, bu genellikle biraz daha Amerika marketi için çok güzel ve faydalı olan bir e, şey ama tabii ki World Buy yerleri de var. Şimdi burada Create Listing bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Listing Request bölümünde bizim daha demin gönderdiğimiz şey var. Şimdi eğer siz Amazon'dan bulduğunuzu yüklemek isterseniz arkadaşlar da çok basit bir şekilde buradan gelip şuraya ürünlerinizin I D'lerini yapıştırırsınız. Ki buradaki senaryoda I D'den kastım ASIN numaraları. Buraya yapıştırırsınız. Burada single bölümünü seçiyorum. Arzu ederseniz Prime'ları seçebilirsiniz. Buradan business politikalarınızı ayarlayabilirsiniz. Bu eBay'den çıkacaktır sizlere otomatik olarak. Her şey burada hazırsa arkadaşlar Create Listing bölümüne tıklayarak ürünlerin yaklaşık çok kısa bir süre içerisinde sistem yüklemesi bittikten sonra kontrolünüzü sağlayarak yükleyebilirsiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. İki taraflı gösterdim, kafanız karışmasın. Çok basit bir şekilde hangisi kolayınıza geliyorsa onu yapın. İster extension'dan çekin bütün ASIN numarasını sisteme yükleyin. En son yaptığım şu anki bu. Böyle yükleyin ya da sistem içerisinden seçin, add to batch deyip batch basketine atıp direkt yükleyin. Peki bitti mi?
Tabii ki hayır. Bu program aslında arkadaşlar çok şey yapıyor. İnanılmaz derecede kapsamlı bir program. Bunları sabaha kadar anlatmak isterdim. Videoyu çok uzatmak ve canınızı sıkmak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz yazılım muhabbetleri biraz e, detaylı ve kapsamlı ama basit bir şekilde böyle kullanabilirsiniz. Ayrıyeten siparişleriniz geldiğinde burada siparişlerinizi bu şekilde görebilirsiniz. Report bölümünde arkadaşlar çok farklı ve avantajları var. Burada dükkanınızın ayarları var. Aynı şekilde watermark ve diğer satan ürünleri buradan bu şekilde bulabiliyorsunuz. Ayrıyeten arkadaşlar son olarak son olarak ve çok önemli olduğunu düşündüğüm şeye geldik. Yazılımları kullanıyorsunuz, çok güzel. Her şey çok güzel. Arka tarafta çoğu arkadaş, hiç kimse de bence Türkiye'de bunu göstermedi büyük ihtimal. Ee, ürünlerinize genellikle eBay açarken ya sanal adres ya da kafadan sallama bir adres giriyorsunuz. Bunu niye böyle yapıyorsunuz bilmiyorum ama her nasılsa böyle yapıyorsunuz, başınıza böyle şeyler gelebiliyor. Müşteri eğer iptal etmek isterse ve siz bu ayarı kapatmadıysanız eBay'de müşteri bir tuşa basar, sizin vermiş olduğunuz ürünü iptal edip adresini otomatik olarak gönderir. Çünkü eBay direkt iptal etiketini çıkartıp müşteriye gönderiyor. Müşteri de ne yapıyor? Doğal olarak haliyle bana diyor bu adam izin verdi, hemen ben label'ımı koyayım. Label'ını koyuyor, aldığı ürünü sizin rastgele sallamasyon olarak yapmış olduğunuz adrese gönderiyor. Müşteri parasını sizden geri alıyor. Siz almış olduğunuz ürünün elinize ulaşmadığı için parası size ulaşmıyor. Ve bunu yapan çokça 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 eğitim dışarısında, tabii ki dışarıda yani YouTube'dan izleyen arkadaşların bu hatayla karşılaştığını gördüm. Ve bunun için lütfen arkadaşlar yapmanız gereken sadece ufak bir ayar var. Sadece ufak bir ayar. Bu da bu sayfaya geldiğinizde eBay Return Preference olarak yazarsanız Google'da karşınıza çıkacaktır. En aşağı inin. Bakın müşteri eğer geri dönmek isterse ürününüzü arkadaşlar buraya rakam da koyabilirsiniz. Dersiniz ki elli üzeri ben ürünün iptalini kabul etmiyorum. Müşteriye şu şekilde kabul ediyorum. Eğer ürün bozuksa, ürün kırıksa bunları kabul ediyorum. Ya da bunlar şu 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 varsa kabul etmiyorum diye yazabilirsiniz. Ve ayrıyeten aynı şekilde approve kısmında da yapabilirsiniz. Ama şurada R M, R M A number, R M I number'ı eğer siz burayı açık tutarsanız bu şekilde, ki sizin böyledir büyük ihtimal, bu şekilde tuttuğunuz sürece eBay otomatik olarak müşterinize ürünü göndermesi için size izin sormadan direkt gönderecektir. Bunu açarsak ne oluyor biliyor musunuz? Müşteri bana sormadan ürünü iptal edemiyor. Case açıyor. Ve ben izin verince ben toptancımdan ürünün label'ını alıyorum ve gönderiyorum. Burada ne kadar çok para kaybedersiniz biliyor musunuz arkadaşlar? Her sattığınız ürünü birisi sizi scam yapmaya çalışsa gerçekten ama gerçekten tonlarca para kaybedersiniz ve kontrolü bütün hepsini eBay'e bırakmış, müşterinize bırakmış oluyorsunuz ki bu ne demek? Sizin para kaybetmeniz demek.
Bu ile yaparak arkadaşlar sizler eBay'in sistemini çok basit bir şekilde kontrolü ele alabilirsiniz ve siz ne derseniz artık belirli bir düzeye kadar işlemlerinizi sizin kontrolünüzde sağlayabilirsiniz. Böylelikle lütfen artık bu şekilde para kaybetmeye bir son verin arkadaşlar. Eğer beni izliyorsanız özelden yazan çokça arkadaşıma bu şekilde bu ayarı yaptığınız takdirde artık bu sorunlarla karşılaşmayacaksınız. Bu çok önemli ve can alıcı bir ayrıntı. eBay dükkan ayarlarınızı sisteme kurarken bunları yapmayı unutmayın. Ve son olarak sisteme bağladığınız yazılımlar kullanıyorsunuz ama farkına varmadan yazılım sizin sistemi bağlamış, eBay'in sistemine bağlamış ve siz bunları göremiyorsunuz. Sistem güncellenmiş şu an. Ben daha demin kontrol ettim ki videoda. Sistem artık eBay sizin görmeniz için birkaç yetki ve izin istiyor arka taraftaki yazılımları ama ben şimdi burada üçüncü parti yazılımları gördüm ve burada Hustle Got Real'ı gördüm. Ve benim eBay dükkanıma şu an Hustle Got Real'ın bağlı olduğunu görüyorum bu deneme hesabına. Yani ne demek bu? Eğer yeni bir hesap olsaydı ya da yeni bir açmış olduğum hesap olsaydı ve farkına bağlamasan, bağlasaydım, açık konuşmak gerekirse çok kısa bir süre içerisinde ne yaptığını bilmiyorsanız eBay bunu burada gördüğü için arkadaşlar, ki burada iki tane yazılım var sisteme bağlanmış, eBay hesabınıza büyük ihtimal bir flag verecekti. Bunu yapmak için eğer kaldırmak istiyorsanız buradaki bölüme tıklayıp revoke diyeceksiniz ve kaldıracaksınız. Buradaki senaryoda bu hesap bir şey olmadığı için bir sorun yok. Buraya yüz tane de I P yazılımı ben bağlayabilirim. Ve nasıl bağlanacağını bildiğiniz takdirde sizler de kendi hesaplarınızda yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler için bu video çok faydalı olmuştur. Çünkü burada bulmuş olduğunuz satan ürünler sayesinde arkadaşlar sizler de çok kolay bir şekilde bu ticarete başlayabilirsiniz. Çünkü burada ne kadar satıldığını, ne kadar rakibinizin olduğunu, ne kadar para aralıklarıyla satıldığını ve ne kadar kar ettiğinizi burada detaylı şekilde görebiliyorsunuz. Ve bütçenize göre, yani yorganı ayağınıza göre uzatarak da arkadaşlar çok başarılı bir şekilde sizler de bu platformda çok iyi satıcılar olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere bu platformda gerçekten yıllarımı verdim ve gerçekten çokça kişiye çok profesyonel şekilde hem mentor olarak hem de farklı yönlerde dünya üzerinde doksan sekiz farklı ülkede öğrenciye yirmi bin üzerinde eğitim verdim. Ve sonuç olarak arkadaşlar ortalama yüzde seksen dördün üzerinde başarılı bir ortalamayla gidiyorum. Bunun sebebinin sadece sizlerin bana inancı, sizlerin bana güvenci ve o yüzden bugün bu kanala özel on beş bin aboneye özel sizler için yaklaşık iki ya da iki aydan beri neredeyse uykusuz geçirdiğim arkadaşlar bir eğitim yayınlandı. Lütfen aşağıda yorumlarda sizler bu eğitimi ücretsiz bir şekilde sizlere sunabilmem için isterseniz bir yorum yazın. Bu açıklamalarda olan bütün arkadaşlara bizlere artık nereden ulaşmak istiyorsunuz? Çok kısa sürecek üç günlük bir ücretsiz eğitimim olacak arkadaşlar ki bu eğitim sizlere gerçekten hayatınızı Köklü anlamda değiştireceğine inanıyorum ki gerçekten neredeyse on yıllık tecrübemi, öğrendiklerimin hepsini bir eğitimin içerisine sığdırdım ve inanılmaz derecede herkes ücretsiz olarak bu şeyi yapabilir. Bu şeyi özel tutuyorum çünkü gördüğünüzde size bir sürpriz olsun. Ya bugün ya yarın bu videoyu ya da belki bir iki gün daha sürebilir. Video editiyle uğraşıyorum çünkü. Bittiği zaman yayınlayacağım. Bunu yayınlayan ilk siz olabilmeniz için lütfen bunu açıklamalarda kendi size ulaşabileceğimiz bir yorum yazın arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Ben de o şekilde sizlere bu videoları linkini atayım. Ama lütfen videoyu takip edin. Bugün ya da yarın bu video için arkadaşlar bu video yayınlanacak ve üç gün süresi olacak bu kursa ücretsiz katılabilmeniz için arkadaşlar. Bu şekilde katılabilirsiniz. Ya bu videoyu şu an beş gün on gün sonra izliyorsanız bana o yorum yazıp da istiyorum demeyin. Çünkü bunun bir süresi olacak. Kanalı bu şekilde abone butonuna basarak takip ederek arkadaşlar ilk güncellemeleri siz duyup bu şekildeki kampanyalardan ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz. Desteğiniz için, bana inandığınız ve bize inandığınız için şu an yetmiş kişiye yakın çalışıyoruz Okyanus ailesi olarak. Herkes yaptığı ve desteğiyle yapmış olduğu her şey için çok teşekkür ederim. Bizi sevdiğiniz ve bize inandığınız için bizler bugün dünyanın her platformunda hem eğitmen olarak işlemler ve hem ticaret olarak çok büyük yatırımlara e, ve işin arka tarafındaki portföylere imza atıyoruz. Hem gerek depo, şirket kurulumu ve sizlerin daha çok başarması için her gün yeni şeylere, yeni projelere imza atıyoruz. Ben Akın Yılmaz ve takım arkadaşlarım olarak sizlere çok teşekkür ederim. Lütfen aşağıdaki yorumlarda arkadaşlar eğitime katılmak istediğinizi bana belirtin. Yazın ve ben de sizlere eğitim yayınlandığında paylaşmış olduğum açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ücretsiz olarak eğitime katılmanızı sağlayayım. Çok teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için ve inandığınız için. Şimdilik hoşça kalın. Ailemizin milyonlara ulaşması dileğiyle. Hoşça kalın.